Meksika'da Tulum'dayız. Zamna Festival'e geldik. Bu gece burada en sevdiğim D J'lerden David Guetta performansı sergileyecek. Ayrıca içeride yemek yerlerini ziyaret edeceğiz. Bakalım nasıl bir gece bizi bekliyor.
We starting twenty twenty-six together. Are you ready?
Şimdi yemek alanına geldik. Birkaç seçenek var burada. Ya tatlı, e, pizza var, İtalyan. Burgerler var yine. Bir de taco var. Tabii Meksika'ya gelmişken taco yemek daha güzel olur. O yüzden taco standına bakalım şimdi. Yemeklerimizi aldık. Taco söyledik. Bu e, tavuklu taco. Bu da etli taco. E, etli olan üzerine guacamole e, koyuyorlar ayrıyetten. Şöyle acı biberlerden koydular. Bunda da aynı. Yine limon var. Bakalım. Aslında çok mantıklı. Böyle küçük dürümcükler gibi icabı. O zaman gecenin ilk lokması afiyet olsun Chefkado.
Tulum!
All the crazy shit I did tonight. Hey, hey. Yeah, yeah.
Hands up, hands up, hands up, Tulum!
You got me dancing and crying, rolling and flying. Love, don't let me go. Don't let me go.
Yani çok fazla taksi parası istiyorlar. O yüzden böyle colectivos diye minibüsler var. O yüzden minibüse bindik. Ben en öne oturdum. Bu minibüsler çok keyifli Meksika'da. Bakalım gecenin saat, şu anda sabahın saat beşi. Bakalım bu saatte nasıl olacak? Sanki polis arabasından bildiriyormuş gibi geceyi inşallah böyle bitirmiyoruzdur. <laughs> Şimdi minibüsümüz kalktı ve gidiyoruz. Çok şöyle yol, yolu da göstereyim. Tabii böyle otopark da burada problem. Yol boyunca el fenerleriyle böyle işaret edip park yeri satan insanlar oluyor burada. Ya ulaşım birazcık sıkıntı tabii. Taksi çok pahalı. Ve çok kısa bir mesafe, beş kilometre kadar bir alan için gelirken eee, kırk dolar e, istedi taksi. Dönüşte yüz dolar istedi. E, buna bindiğiniz zaman da on dolar veriyorsunuz kişi başı. Yani çok kısa bir mesafe için tabii fazla ücretler bunlar. Şu anda abi benim çarptığım, kafamla çarptığım dikiz aynasını düzeltti ve hiç surat bile yapmadı. <laughs> Bir de her yerde polis var.
Por favor, Holística.
Holística.